Selamünaleyküm.
Başkanım hoş geldiniz.
Ahilik haftamız kutlu olsun.
Evet, ben çekiyorum.
Ahilik haftası münasebetiyle bizleri kabul ettiği için Ahilik Komitesi'ne teşekkür ediyoruz. Ahilik 9 asırlık bir gelenek. 9 asırdır yaşayan ve dünyaya ihraç ettiğimiz geleneklerden bir düzen, kamu düzeni. Bunu unutulmaması, yaşatılması maksadıyla bu hafta 13 Eylül'den başlayan Ahilik Haftası tüm Türkiye genelinde kutlanıyor. Bugün, yarın kutlamalarımız devam edecek. Bu vesileyle başkanımıza, Afyon esnafına, sanatkarına, Afyon Belediyesi'nin verdiği desteklerden dolayı teşekkürlerimizi, şükranlarımızı arz ediyoruz. Ahilik Haftası'nın hepimize kutlu olmasını temenni ediyorum.
Ben de asırlardır sürdürüle gelen Ahilik Haftası'nı kutluyorum. Ahiliğin tüm esnafımıza, Afyon esnaflarımıza hayırlı olmasını diliyorum. Teşekkür ederim başkanım size de bu arada.